Gözlemcinin çoğulunu söyleyeceğim o zaman. <laughs> Gözlemcisiz.
Aa, ufaklık o kadar şarkı söyledik. Boşuna mıydı?
<laughs> Şaka yaptım. Tabii ki gözlemcinin çoğulu gözlemciler.
Harikasın Arif.
Hazır mısınız ufaklıklar? Şimdi kelimeyi daha da uzatıyorum. Gözlemcilerden.
O zaman ben de gözlemcilerden siz. Gözlemcilerden, gözlemci, gözlemeciler, şeyler. Oh, olamaz, <laughs> olmadı.
Ay Yusuf, kelime bitti bitti. Kelime daha uzamıyor.
Şş, bak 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 bak.
Hazırlanın ufaklıklar. Soğuk şaka geliyor.
<laughs> Biraz şöyle sağından solundan çekin. Belki uzar. Yeah. <laughs>
Galiba atlattık.
Bu gerçekten çok soğuk bir şakaydı.
Arkadaşlar ama bu kelime gerçekten de uzamıyor.
Tamam Yusuf, sakin ol. Yeni bir kelimeyle başlayalım.
Duyun beni çünkü kelimem duy.
Ben de duygu diyorum.
Duygudaş.
Duygudaşlık. Ha? Sen duygudaşı nereden biliyorsun?
Asıl sen duygudaşlığı nereden biliyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Ben ikisini de bilmiyorum.
O zaman duygudaşlık. Müzik gelsin. Da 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 da.
Duygularımı sen anlıyor musun? Aynılarını hissediyor musun? Eğer öyle ise olduk duygudaş. Haydi duygunu benimle paylaş. Aynı rengi paylaşırsa olur adı renktaş. Aynı yolu giderse olur adı yoldaş. Aynı yurdu paylaşırsa olur adı yurttaş. Aynı duyguyu paylaşırsa öğrendim ben duygudaş.
<laughs> Tam 3 sayılık bir kelimeymiş bu. <laughs> Zekai, mutlu musun?
Evet mutluyum. Neden olmayayım Arif?
Ha, o zaman olduk seninle duygudaş. <laughs> Çünkü ben de mutluyum. <laughs>
Ah, hadi ufaklık. Biraz da hızlı daş olun o zaman.
He? O ne demek ki?
Ya bir şey demek değil. Şebnem uydurdu. Hızlı ol diyor.
Ha, tamam. Kısa bir kelime. Tamam buldum. <laughs> Hem kısa hem de isterse çok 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 uzayabilir. Yol.
Vay, bu iyiydi ufaklık. O zaman yolcu diyorum.
Yolculuk! <laughs> Nereye yolculuk?
Ah, ah, o yolculuk. Size o yolculuğu anlatmış mıydım?
Hüsnü amca son hesaplamalarıma göre bize tam 78 farklı yolculuk anlattın. <laughs> Hangisi bu?
Bu en ilginci. Dünyanın en uzun tırını sürdüğüm yolculuk.
Uzun mu?
Ha ha ha. Uzun bir hikaye geliyor ufaklıklar. Hazırlanın.
Yok, hikaye kısa. Tır uzun. Hatta hem uzun hem de gittikçe uzuyor.
O nasıl oluyor Hüsnü amca?
Şöyle oluyor Murat. Şimdi ben bu tırı aldım. Brezilya'ya karpuz götürüyorum.
Karpuz, karpuz, sulu sulu, sulu sulu karpuz, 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 sulu sulu.
Brezilya'ya mı?
Tamam tamam, hadi Brezilya olmasın, Arjantin olsun. Ama karpuz kesin karpuz.
Kesin kesin, karpuz kesin.
Yola çıktım. Bana dediler ki her şehirde durup karpuz alacaksın. Aldım. Tır başladı uzamaya. Herkes karpuz yüklüyor. Tır oldu 100 metre.
No.
1000 metre. Ucu bucağı görünmüyor. Ölçemiyorum artık. Tır oldu 20.000 fersah.
20.000 ne?
Fersah fersah. Fersah fersah uzadı tır. <laughs>
Ne olmuş tıra anlamadım ben.
Fersah diyorum. Sakine Hanım, sen bilirsin fersahı.
Yok yok Hüsnü Bey, ben Ferhat'ı tanımam. Hüsnü'yü tanırım. Ay, Hüsnü'yü sen de tanırsın.
Tanırım evet. Peki o zaman işte size fersah fersah bir fersah. <laughs>
O zaman günün üçüncü kelimesi fersah. Dat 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 dat.
Fersah, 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 fersah da fersah, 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 hey.
İyi de o ne demek?
Fersah, fersah yol gitmek, çok uzun bir yol demek. Hiç duymadım ben bunu, nerede kullanılır bu? Çok eski zamanlarda, çok eski masallarda, yürüyen bir insanın ya da koca bir atın dıgıdık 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 bakın bir saatte gitti yol anladım ben çok uzun. Fersah fersah çok uzun. Fersah fersah yol gitmek çok uzun bir yol demek. Bir uzunluk ölçüsü eskiler kullanırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Ba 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 bara bara ba ba bara ba bara bara ba ba bara ba Bara bara ba ba bara ba. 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 Bara bara ba ba bara ba.
Anladım. Çok uzun yani.
Ama nasıl uzun? Bir ucu Çin'de, bir ucu Afrika'da.
<laughs> Hüsnü amca, bu tır gitmez ki bu uzunlukla. <laughs>
Gitmedi ki zaten. O kadar uzadı ki tır yolun ortasında kaldı. Ben de indim tırdan, sonra yedik.
Tırı mı yediniz?
Ne tırı Yusuf? Karpuzları yedik, karpuzları. Tır yenir mi? Yani öyle çok çok uzun olmak da iyi değil demek istiyorum. Her şeyin bir kararı var, öyle değil mi?
Ha, doğru dedin Hüsnü amca. Benim boyum da böyle iyi sanki ha? Çok uzun olursam ben de tır gibi yolda kalırım. <laughs> Tamam, ben memnunum boyumdan. <laughs>
Yani Arif, bunu anlaman için illa Hüsnü amcanın böyle abartılı bir hikaye mi anlatması gerekiyordu?
<laughs> Murat oğlum, benim hikayeler belki gerçek değil ama bak anlayan anlıyor. <laughs>
1, 2, 3. Keşkül kadayıf, keşkül kadayıf, keşkül kadayıf. <laughs>
Aa, inanmıyorum. Şebnem, ne oldu sana?
Çok enteresan. Şebnem mutlu. <laughs>
Mutluyum çünkü gidiyorum.
Aa, nereye?
Gitme Şebnem, bizi bırakma.
Öyle değil ufaklık. Bizimkilerle gezmeye. Rotamız Gaziantep.
Aa, işte bu katmer gibi.
Keşküle ne oldu?
O bizim burada. Gidilecek yer Gaziantep'se mutlaka katmer yenir.
Ve ufaklıklar tabii ki ünlü Gaziantep Kalesi gezilir.
Gaziantep nerede?
Hemen kendi icadım olan navigasyon programına bakıp <laughs> sana koordinatları söyleyeyim Arif.
Ha, gerek yok Zekai. Sakine abla, Gaziantep.
Gidemeyiz Şebnem. Bu servis şehir içi çalışır.
<laughs> O zaman günün ilk şarkısı Gaziantep gelsin. Dat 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 dat.
Bayılırım ben bu şehre, nefis içli köftesiyle ve çok meşhur kalesiyle, güzel mozaikleriyle, harika müzeleriyle. Gaziantep, tep tep, Gaziantep. Güneydoğu bölgesinde, yakındır o Akdeniz'e, ama yoktur hiç kıyısı. Gaziantep, Gaziantep. Keşke ben gelebilseydim, orayı görebilseydim. Bak şimdi çok merak ettim. Gaziantep, Gaziantep. Hu hu hu. Muhteşem yemekleriyle dolu dolu Tarihiyle orada bekliyor seni. Gaziantep, Gaziantep. Ba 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 da ba.
Ben de gitmek istiyorum.
Sen nereye Murat?
Bilmem. Şebnem geziyorsa ben de gezerim.
Heh.
Hadi bana sessiz sakin bir yer bulun ne olur.
Söyle bana bölgeyi, dinle benden şehri. <laughs> Keşkül gibi uyaklı oldu. <laughs>
Oh. Çok iyi. İşte bu muhteşem bir oyun Yusuf. Bunu oynayacağız.
Ne oynayacağız anlamadım ben.
Sen çayda çıra oynayacaksın Arif. <laughs>
Her bölgeden bir şehir söylemece. Hadi Şebnem bir bölge söyle.
Kuzeyden bir yer olsun. Severim. Karadeniz bölgesi.
<laughs> Çok iyi. O zaman Akçaabat köftesi, Vakfıkebir ekmeği. <laughs>
Of! Yusuf! Şehir söyleyeceksin şehir. Yemek menüsü sayılmıyor bu oyunda.
Aa, tamam. Heyecandan unuttum. Trabzon.
Ha, ufaklıklar bilmez. Sümela Manastırı vardır orada.
Aa, ayrıca Uzungöl var.
Ha? Uzun mu gerçekten?
Uzun olmasa niye adı Uzungöl olsun?
Denizli'de deniz yok mesela.
Denizli'de deniz yok tamam. Ama Uzungöl uzun.
O zaman ben Uzungöl'e gitmek istiyorum.
<laughs> Gidemezsin Arif. Çünkü sıra bende. Hadi Yusuf bir bölge söyle.
Doğu Anadolu.
Hop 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 harika biliyorum. Oraya kaymaya gittim. <laughs> Düştün mü peki? <laughs>
Aa, kaydırak şehir. İnanmıyorum. Dev kaydırakların olduğu bir şehir mi var? <laughs> Hadi, hadi hemen oraya gidelim.
Gidemiyoruz Arif. Senin yaşın yetmiyormuş kaydıraklara. <laughs>
Niye? Niye?
Kaydırak şehir diye bir yer yok Arif. Kayak yapmaya gittim ben. Erzurum'a.
Cağ kebabı, cağ kebabı. <laughs> Keşkül gibi cağ kebabı.
Ben bilmiyorum.
Ha, üzülme Murat. Ben de sadece Denizli'yi biliyorum.
Ama ben Erzurum'u biliyorum. Hadi Merve, beraber söyleyelim.
Günün ikinci şehri Erzurum gelsin. Dat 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 dat.
E, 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 Erzurum. Du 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 du. Erzurum'a gittin mi? Du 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 du. Nasıl bir yer bildin mi? Bildim bildim Erzurum. Özellikle kışları çok soğuktur havası. Dırı dı dı dırı dı bo bo ba. Cağ kebabı yedin mi? Hemen ısınır orası. Dırı dı dı dırı dı. Şehrin en yüksek dağı Palandöken Dağı'dır. Kış gelince orada hemen kayak yapılır. Erzurum'a, Erzurum'a hadi gidelim oraya. Dıgıdık dıgıdık atlar koşar hep orada. Çok güzel oyunu var. Adı da Cirit hatta Doğu Anadolu'da. Of çok güzel bir şehir. Erzurum'a gidince sıcacık çay içilir.
Hadi Murat sendeyiz. Ege bölgesi.
Neresi var? Şebnem yardım et.
Etmem ufaklık, kendin bul.
İzmir, İzmir.
Ya ne diyorsun Zekai? Duyamıyorum seni.
Aha, yakalandınız. Ne oluyor bakayım orada? Ne oluyor?
Hiç.
Ha, Zekai Murat'a yardım etmek için İzmir dedi.
İşte bu. İzmir diyorum.
Ben de boyoz diyorum. Yuvarlak, küçük, çıtır çıtır kahvaltıda yenir.
Aa, böyle oyun olmaz.
Hadi devam et. Bir bölge söyle.
İçli bir bölge vardı hani.
İçli köfte.
Bölge dedik Yusuf, bölge dedik.
İçli Anadolu. Aa, affedersiniz. <laughs> İç Anadolu, İç Anadolu.
Tabii ki oradan da bir şehir biliyorum. Nevşehir.
<laughs> Testi kebabı.
Peri bacaları.
Ha? Ne bacası ne bacası? Nasıl bir şehir bu? Sürekli soba mı yanıyor? Neden baca var?
Of Arif, öyle değil, öyle değil. Sakine abla, sen biliyor musun nasıl bir şehir Nevşehir?
Günaydın.
Sakine abla günaydın, günaydın.
O zaman günaydın Sakine abla. Günaydın Nevşehir. Dattara.
Çok ilginç bir şehir. Nevşehir o Nevşehir. Görülmeye değerdir. Nevşehir o Nevşehir. Kapadokya var orada. Kapadokya mı var orada? Nedir o, anlatsana. Çok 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 eskiden insanlar yaşamışlar. Yerin kat kat altına koca şehir kurmuşlar. Ve tabi unutmadan testi kebabı yapmışlar. Peki neydi o baca? Dediniz ya hani bana. Uzun taşlar kule gibi, doğal ve de ilginç şekli. Peri bacaları denir. İnanılmaz değişiktir. Ben de çok istiyorum Nevşehir'e gitmeyi, balonları görmeyi ve de bol bol gezmeyi.
Kapadokya çok güzel yer ama daha bir sürü güzel yer var. Mesela Göbekli Tepe var. Urfa'da tarihin kapılarını açan muhteşem bir keşif. Kim keşfetti?
Benim aklıma biri geliyor ama. <laughs>
<laughs> Yoksa sen mi keşfettin Hüsnü amca?
Nereden bildin Murat?
Senin hikayelerini biliyoruz artık Hüsnü amca.
Nasıl keşfettin?
Madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Yürüyorum. Ama nasıl yürüyorum?
Nasıl?
Arayarak. Arıyorum. Tarihi bir eser arıyorum. Neden arıyorum?
Neden?
Çünkü merak ediyorum çocuklar. Her şeyin başı merak. Sonra birden bir tepe.
Göbekli mi?
Yok, bu göbeksiz bir tepe. Ben göbeklisini arıyorum ama. Otlayan bir koyun gördüm. Sordum ona. Kaç yaşındasın dedim. 12-13 bin dedi.
Koyun nasıl o kadar yaşlı olabilir ki?
Arif koyun konuşuyor konuşuyor. Yaşına gelene kadar oho.
<laughs> Dur şimdi. Konuşuyor evet. Dedim burada çok eski bir yerleşim varmış. Neresi dedim. Aa, gösterdi. Sonra ben kazmayı bir vur, bir kaz orayı. Koskoca Göbekli Tepe. Aa, karşımda.
Hüsnü amca öyle izin almadan nasıl kazdın?
Elimle. Kürek falan yok ha. Şak diye buldum Göbekli Tepe'yi. Sonra bunu çok büyük arkeologlara anlattım. Ne dediler biliyor musunuz?
Ne dediler?
Hüsnü, sen bir dahisin. Sayende tarih yeniden yazılacak dediler bak.
Aa, o öyle olmuyor ki Hüsnü Bey. Doğrusunu anlatsana.
Niye bozuyorsun beni ama?
O olay öyle olmuyor çocuklar. Ay bir çoban hayvanlarını gezdirirken kalıntılara rastlıyor. Daha sonra arkeologlar geliyor, uzun uzun araştırmalar yapıyorlar. Ve Göbekli Tepe'yi ortaya çıkarıyorlar.
Yani evet, öyle de olabilir.
Merak etme Hüsnü amca. Belki ileride daha büyük bir yer keşfedersin.
Mesela Göbekli Dağ.
Ne diyorsun sen bu işe?
Hangi iş Arif?
Ah yapma azizim. Sen bilirsin bu konuları.
Arif, ne oluyor sana?
Başına saksı falan mı düştü ufaklık?
Ah, insanın diyorum acaba özü ne ola ki?
Ha?
Saksı değil de beton mikseri düşmüş sanki.
Sen de kimsin? Arif nerede? Ne yaptın Arif'e? Nerede Arif?
Hah, Arif, evet. Ben buradayım ve Arif'im. Bana gezegenleri anlat Zekai. Hemen anlarım. Çünkü ben Arif'im.
Bu nasıl olur? Beyin kıvrımlarını artırıp insan zekasını tam 1000 kat kuvvetlendiren bir makine üzerinde çalışıyordum ama daha bitmemişti ki. Ah! Benden önce biri mi keşfetti yoksa?
Hayır, başka bir şey keşfedildi. <clears throat> Benim tarafımdan.
Ha, rüya mı görüyorum ben? Murat, hemen beni korkut.
Ne? Lastik mi patladı?
Yok yok Hüsnü amca, öyle bir şey değil. Hüsnü amcayı değil Murat. Beni korkut, beni.
Hı hı.
Yok, uyanmadım.
Rüya değil ufaklık. Arif'te gerçekten bir şey var.
Ne keşfettiniz acaba? Dışı Arif, içi başka biri olan sayın yabancı.
Adımı keşfettim Yusuf, adımı. Benim adım Arif. Arif ne demekmiş biliyor musunuz?
Garip sorular soran mı demekmiş?
Hayır hayır. Arif ne demek? Anlamını anlatıyorum.
O zaman günün ilk kelimesi müzik gelsin. Dat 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 dat.
Arif bizi bıraktın büyük merak içinde. Adının anlamı ne? Bize de söylesene. Söylüyorum bak dinle. Arif demekmiş bilge. Şıp diye anlar her şeyi. Lup diye yutar bilgiyi. Tamam şimdi anladım. Ondan bu davranışın. Adını öğrenince Arif oldu bir bilge. Evet haydi hep birlikte. Arif demektir bilge. Hemen anlayan kimse doğruları bilir o. Hemencecik anlar o. İşte Arif adının budur asıl anlamı. Arif bunu duyunca oldu hemen akıllı.
Ama yani Arif, adının anlamı bilge ve anlayışı güçlü diye böyle davranmak zorunda değilsin.
Ha, öyle mi?
Öyle tabii ufaklık.
Bak mesela Zekai'yi. Senin adının anlamı ne Zekai?
Zeki demek.
Zekai Zeki. Ama yani herkes öyle olmak zorunda değil.
Oh, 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 oh. Harika! Özel isim oyunu. Şebnem sen söyle. Arif'in F'siyle.
Buldum. Fatih. Fetheden demek.
Oh be, işte bu. Sonunda bildiğim bir isim.
Hadi Fatih'in son harfi H ile bir özel isim bul.
Hünkar beğendi.
Aa, özel isim dedik ufaklık.
Ya özel zaten. Benim için çok özel bir yemeğin ismi.
Yusuf, Yusuf. İnsan ismi olacak insan.
Peki o zaman Hale.
Hale, ayın etrafındaki ışık halkası demek.
Oh, oh, oh. Tamam, sıra bende o zaman. E harfiyle Ezgi diyorum.
He? Anlamı ne?
Bilmem.
Yok mu bilen ufaklıklar?
<laughs> Ay ben biliyorum.
Nedir Sakine abla?
Bunu size bir ezgiyle anlatabilirim.
He? Aramızda hiç ezgi yok ki.
Merve, hadi hemen Ezgi ol ufaklık.
Niye ben Ezgi oluyorum?
<laughs> Ben mi olayım?
Kimsenin kimse olmasına gerek yok. Dinleyin çocuklar. Size Ezgi'yi anlatıyorum.
<gasps> O zaman günün ikinci özel ismi gelsin. Ezgi. Dat da da dat da dat.
İşte söylüyoruz şimdi çok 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 güzel bir ezgi. Bazen olur çok neşeli, çok çok güzel bir melodi. Tamam, ben anladım şimdi. Ezgi bir müzik bestesi. Muhteşem bir isimmiş bu. Melodili keşkül gibi. Kulağımızda şarkılar ezgilerle oluşurlar. İşte bu ismin anlamı, ezgi müziğin parçası. Bazen neşeli bir ezgi, bazen çok sakin bir ezgi. Kulaklarımızda kalır, ezgi hep mırıldanır. Birbirine uyan sesler, uyumludur o ezgiler. Şarkılar ve de müzikler, işte onlar hep ezgiler.
O zaman ezgili bir şekilde Arif deyin. Arif, Arif, Arif.
Arif! Senin isminin anlamını öğrendik ya.
Ama ben bir de hikayesini anlatmak istiyorum.
Nasıl yani? Senin isminin bir de hikayesi mi var?
Tabii. Benim adımı babam koymuş. E'si bu işte. Adımı babam koymuş.
Bu bir hikaye değil ki. Adını baban koymuş. Tamam bitti. Nerede hikaye?
Bak mesela hikaye şöyle olur. Benim ismim ünlü güreşçi Koca Yusuf'tan geliyormuş.
Vay!
İşte ben buna hikaye derim ufaklık.
Kim peki bu koca Yusuf?
O bir güreşçi. <coughs> İki yiğit çıktı meydane. Hepsi birbirinden merdane.
Yusuf Bağırmadan ne olur.
Ama bağırmazsam güreşçiler gelmez ki.
Yusuf servise niye güreşçi gelsin? Kim bu koca Yusuf? Anlat hadi.
Gerçekten kimse koca Yusuf'u tanımıyor mu? Sakine abla sen tanıyor musun?
Ha, Koca Yusuf mu? Ha, yok Yusuf. Ben Yusuf olarak sadece seni tanıyorum.
<laughs> O zaman ver coşkuyu Merve.
Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Koca Yusuf, Koca Yusuf, onun adı Koca Yusuf. Çok ünlü bir güreşçi, tuş etmiş o herkesi. Ne zaman olmuş bu peki? Bundan çok yıllar önce, Osmanlı döneminde. O güçlü bir pehlivanmış, işte olmuş efsane. Bu gerçekten efsane. Çok uzunmuş onun boyu, işte bu çok şahane. Koca Yusuf, Koca Yusuf, onun adı Koca Yusuf. Uzun boylu ve güçlü, hep yenmiş rakibini. Asla pes etmiyormuş, herkesi deviriyormuş. Bütün dünya adına Koca Yusuf diyormuş.